Merhaba arkadaşlar. Bugün ev yapımı bebe bisküvisi yapacağız. Tamamen doğal, içinde ne olduğunu bildiğimiz, katkı maddesi olmayan bir bebe bisküvisi olacak. Malzemelerimizi sayıyorum öncelikle. Ee, yumurta sarısı, yarım yumurta sarısı, iki bardak tam buğday unu, bir bardak yulaf unu, bir bardak ev yapımı yoğurt ve irmik. Arkadaşlar malzemelerimi size saydım. Şu an onları açıklayacağım. İrmik koyacağım içine. İrmiği çiğ koymadım. Neden koymadım? İrmik biraz daha pütür pütür taneli, fırında piştiği zaman belki bebeğime yedirdiğimde onu rahatsız edebilir. üç gün kuralını biliyorsunuzdur. İlk önce birinci gün bir çay kaşığı, ikinci gün iki çay kaşığı veriliyor bebeklere besinler. Ve ona bir zararı oldu mu, bir e, reaksiyon gösterdi mi bebek diye bakıyoruz. Ben baktım, irmiği aynı şekilde verdim üç gün. Aynı şekilde yumurtanın sarısını verdim üç gün. Aynı şekilde yoğurdu verdim üç gün. Yulaf ununu verdim üç gün. Buğday ununu denemedim. E, buğday ununda ona sıkıntı yapacağını zannetmiyorum. Çünkü içinde beyaz un gibi artıcı katkı maddeleri olmadığını biliyorum. Araştırdım, bir sıkıntısını görmedim. Pekmez kullanmadım. Çok fazla pekmez kullanılıyor. Pekmezin şöyle bir durumu var arkadaşlar. Pekmez ısıyla birleştiği zaman, yani ısı gördüğü zaman, bu işleme girdiği zaman pekmezin içinde bir madde ortaya çıkıyor ve bu madde de kanserojen bir madde. Yani nasıl balı ısıtmıyorsak pekmezi de ısıtmamamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Bebek bisküvimiz piştikten sonra suyla yumuşattık ya da anne sütüyle ya da devam sütüyle yumuşattıktan sonra istersek tatlanmasını, tatlandırmayı istiyorsak pekmez de içine koyabiliriz. Ama şöyle bir durum da var. Pekmez altı aylık, yani küçük bebekler, bir yaşına küçükler için çok fazla da önerilmiyor. Biz anneler işte kan yapsın bilmem ne diye kullanıyoruz. Aslında kan damlalarımız onun ihtiyacını görüyor. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz, çok az. Biz böyle yapacağız bugün. Yağ da kullanmadım. Çünkü yağ denemedim. Bebeğime vermedim. Tereyağı kullanılıyor. Sızma zeytinyağı kullanılıyor. Belki e, isteyenler yağ koyabilirler. İsteyenler piştikten sonra dediğim gibi koyabilirler. Ben koymayacağım. Arkadaşlar irmiği koyacağım. İrmiği iki çorba kaşığı irmiği iki bardak suda pişirdim. Tamamen yumuşadı. Şimdi içine koyuyorum. Koyduktan sonra yoğurdumu koyacağım. Hepsini koymayayım. Bakalım ee, nasıl yapacağız. Sıvılığına göre. Şimdi yumurtayı da koyalım. Yumurtayı dediğim gibi ben denedim. Haşlanmış olarak çocuğuma verdim. Bayağı da verdim. Bir sıkıntısını görmedim. O yüzden bu yumurta yarım yumurta sarısı. Yani yumurtanın sayı, sarısını ayırdım. Onda yarımını aldım. Şimdi bir karıştıralım şöyle. Unlarımızı koyacağız. Şimdi tam buğday ununu bir koyalım. Şu yulaf ununu da koyalım. Yoğurdum. Baktım elime biraz daha yapışıyor. Şey yapalım. İçine biraz daha un koyalım. Şu yoğurdumu da ekleyeyim. Bu yoğurdum ziyan olmasın. Birazcık da unumu da koyalım içine.
Şimdi tekrar yoğuruyorum. Sonra bunu cici bebe şeklinde görünümünü vermek için keseceğiz. Çatalla da bastıralım. Şimdi bebe bisküvimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına koyacağız. İlk on dakika altlı üstlü yüz yetmiş derecede pişireceğiz. Sonraki on dakikada altlı üstlü fanda yüz yetmiş derecede pişireceğiz. Sonra da kontrollü bir şekilde kızardığına, piştiğine bakarak çıkaracağız. Bebe bisküvimizi fırında yarım saat pişirdik. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çok güzel oldu. Bunları rondodan çekip suyla, sütle yavrularınıza verebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.